Aziz vatandaşlarım, özellikle şunu bilmenizi isterim. Biz dualarla yürüyen bir milletiz. Selçuklu Devleti'nin temel harcında dualar vardır. Osmanlı Devleti'nin hamurunda başta Şeyh Edebali olmak üzere nice gönül erinin hayır duaları vardır. Türkiye Cumhuriyeti 23 Nisan 1920'de Ankara Hacı Bayram Camii'nde okunan Hatmi Şerif'le, Ulus'ta eski meclis binasının önünde yapılan dualarla kutlu yürüyüşüne başlamıştır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un da en güzel şekilde ifade ettiği gibi gökten şehitlerin dahi amin dedikleri dualarımız vardır. Büyük şair Arif Nihat Asya'nın dizelere döktüğü gibi biz Allah'a bizi sevgisiz, susuz, havasız ama en önemlisi vatansız bırakmaması için her daim dua eden bir milletiz. Biz çalışkan bir milletiz. Cesur, kahraman bir milletiz. Ama şair Sezai Karakoç'un da ifade ettiği gibi en nihayetinde kaderin üstünde bir kader olduğuna, göklerden gelen bir karar olduğuna yürekten inanan bir milletiz. Evet, bizim vatanımız, bizim cumhuriyetimiz fedakarlık üzerine, kahramanlık üzerine, şehitlerimizin kanı üzerine olduğu kadar hayır dualar üzerine bina edilmiş, hayır dualarla ayakta duran ve dualarla geleceğe yürüyen bir ülkedir. Şundan emin olunuz ki bu topraklar üzerinde ezanlar okunduğu müddetçe bu milletin fertlerinin iki dudağından ihlasla, samimiyetle, inançla dualar döküldüğü müddetçe bizler de milletçe çalıştığımız, emek sarf ettiğimiz, gayret sarf ettiğimiz sürece hiç kimse, hiçbir el, hiçbir emel bağımsızlığımızı, kardeşliğimizi ve dirliğimizi bozamayacaktır.